Bugün hepimizin biliyorum dediği ama aslında çok derin bir konuya dalacağız. Müslüman olmak ne demek? Yani sadece inanıyorum demekle iş bitiyor mu, yoksa bu upuzun bir yolculuğun sadece ilk adımı mı? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Peki, o zaman tam da merkezdeki soruyla başlayalım. İnanıyorum demek yeterli mi? Acaba bu yolculuğun tamamı mı, yoksa sadece kapıdan atılan ilk adım mı? Kaynaklarımız bize gösteriyor ki bu sorunun cevabı ilk bakışta göründüğünden çok daha fazlasını içeriyor. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız bu. İnancın sadece bir sözden nasıl bir eyleme, oradan da bütün bir karaktere dönüştüğünü bu beş temel adımda beraberce göreceğiz. Ve ilk durağımıza geldik, inanç. Şimdi İslam'da inancın neden sadece dilimizle söylediğimiz bir kelimeden ibaret olmadığını, çok daha derin bir anlam taşıdığını konuşacağız. İşte bakın, en temel ayrım tam da burada. Bir yanda sadece bir iddia var, bir söz. Ama diğer yanda o iddianın kanıtlarıyla ortaya konduğu bir hayat tarzı var. İnanç kalpte başlıyor, dille dışa vuruluyor ama asıl ispatı ancak ve ancak eylemlerle yapılıyor. İşte bu yolculuğun başlangıç kapısı, anahtarı bu, şehadet. Bu öylece tekrarlanan bir cümle değil. Bu hayatınızın geri kalanını şekillendirecek bir dizi prensibi. Adeta bir anayasayı bilinçli bir şekilde kabul ettiğinizin ilanıdır. Tamam, kapıdan girdik. Peki bu inancı somut olarak hayata nasıl taşıyacağız? Şimdi de o inancı ayakta tutan temel direklere, yani o beş büyük taahhüde bakalım. Şehadetten sonra gelen bu dört temel eylem, namaz, oruç, zekat ve hac, adeta bir Müslümanın hayatının manevi iskeletini oluşturur. Bunlar, inancı soyut bir fikirden çıkarıp ete kemiğe büründüren, düzenli olarak yaptığımız eylemlerdir. Namaz, bir ritüelden çok daha fazlası. Adeta her gün attığınız bir imza gibi. Düşünün, günün o yoğun temposunda beş kere dur deyip kendinize, özünüze dönme anı aslında. Yaradan'la doğrudan, aracısız bir bağ kuruyorsunuz ve bu bağ sizi kötülüklerden koruyan bir kalkan görevi de görüyor. Oruç da aynı şekilde sadece aç kalmak demek değil. Hani bir aylık yoğun bir kampa girersiniz ya, işte oruç da tam olarak böyle bir manevi antrenman. Sadece mideniz değil, diliniz de, gözleriniz de, kalbiniz de bu bir aylık süreçte özel bir disipline giriyor.
Şimdi sıra geldi mala mülke ve zekatın arkasındaki felsefeyi belki de en iyi anlatan söz bu. Asıl sınav malın neye sahip olduğu değil, kalbin neye bağlandığıdır. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor.
Zekat aslında çift taraflı çalışan bir mekanizma. Bir yandan veren kişinin kalbini o bencillik, o cimrilik duygusundan arındırıyor. Diğer yandan da toplumda bir denge kuruyor, sosyal adaleti sağlıyor.
Tamam, yola çıktık, temel direkleri de diktik. Peki yolda kalmayı nasıl başaracağız? İşte şimdi bizi yolda tutan o koruyucu sınırlara, yani helal ve haram kavramlarına geliyoruz. İslam'daki bu temel yasakları sakın özgürlüğü kısıtlayan birer zincir gibi düşünmeyin. Tam tersi, bunlar sizi ve toplumu zararlı şeylerden koruyan birer bariyer, birer kalkan aslında. Ve şunu unutmamak lazım. Yasak bir şeyden uzak durmak sadece pasif bir şekilde yapmamak değil. Bu, başlı başına bir irade eylemi, bilinçli bir tercih, yani aktif bir ibadet aslında.
Peki bu yolda kaybolmamak için pusulamız ne olacak? Yönümüzü nasıl bulacağız? İşte şimdi bir Müslümanın elindeki o iki parlak ışığa, iki temel rehbere bakacağız.
İlk ışığımız Kur'an. Ama o, raflarda durup sadece belli günlerde okunacak bir kitap değil. Tam tersine hayatın her anına dokunan, her soruna çözüm sunan capcanlı bir yaşam kılavuzu.
Peki bu kılavuzu en iyi nasıl anlarız? Nasıl hayata geçiririz? İşte orada ikinci ışığımız, yani peygamberin hayatı devreye giriyor. O, Kur'an'ın nasıl yaşanacağının yürüyen, konuşan en somut, en canlı örneği.
Bütün bu ibadetler, sınırlar, rehberler hepsi bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir insan, nasıl bir karakter çıkıyor? Şimdi dışarıdan içeriye dönüyoruz. İnancın en güzel meyvesi olan ahlaka bakıyoruz.
İşte bunlar sağlam bir inanç kökünden beslenen bir ağacın meyveleri gibi. Yani inancınızın dışarıdan nasıl göründüğü, insanların hayatına nasıl dokunduğu, o inancın elle tutulur, gözle görülür hali.
İyi de insanız, hata yaparız değil mi? Yolculuk her zaman dümdüz gitmez. Peki yoldan biraz saptığımızda ne olacak? İşte o noktada tevbe devreye giriyor. Tıpkı bir sigorta gibi. Hata yaptığında bahaneler üretmek ya da aman ne olacak demek yerine hemen rotayı düzeltip yola devam etmeni sağlayan o muhteşem mekanizma. Ve şunu da unutmamak lazım, Müslümanlık sadece bireysel bir kurtuluş yolculuğu değil. İnancın bir de toplumsal bir sorumluluğu var. Gördüğün bir haksızlığa karşı durmak, doğruyu savunmak, etrafına iyilik yaymak, işte bunlar da bu yolun olmazsa olmazları. Yani bana ne deme lüksün yok.
Şimdi tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir profil çıkıyor? Şöyle bir bakalım. Kalbiyle inanan, ibadetleriyle bunu gösteren, sınırlara dikkat eden, helal dairesinde yaşayan, güzel ahlakla bunu süsleyen ve hata yaptığında dönmeyi bilen bir bütün. Gördüğünüz gibi hiçbiri diğerinden ayrı değil, hepsi birbirini tamamlıyor.
Ve sonuç olarak her şey gelip şu cümleye dayanıyor aslında. İslam'a inandım demek, Ya Rabbi ben senin razı olacağın bir hayatı yaşamaya adayım, buna talibim demektir. Unutmayalım, bu bir varış noktası değil. Bu ömür boyu süren bir niyet, bir çaba, kısacası bitmeyen bir yolculuktur.